Sorumuzda B C uzunluğunu istemiş. Buraya A diyelim, A diyelim. Yani iki A'yı istemiş. E buna bir de B diyelim. Taralı üçgene baktığımda Pisagor bağıntısı var. Hipotenüs beş. O halde beşin karesi yirmi beş eşittir B kare artı A kare. Bunu yazalım. Sonra büyük üçgene bak. Bak dik üçgen. Dik kenarım B, dik kenarım iki A, hipotenüs yedi. Bu sefer yedinin karesi kırk dokuz eşittir iki A'nın karesi dört A kare artı B'nin karesi. Şimdi denklem çözmem lazım. Bu denklemi çarparsam eksiyle ve taraf tarafa toplarsam bak ne oluyor? kırk dokuz eksi yirmi beş yirmi dört. dört A kare eksi A kare eder üç A kare. B kare eksi B kare gitti. üçe böldüm. sekiz eşittir A kare. A buradan iki kök iki. Yani bu soru daha çok matematik denklem sorusu. iki A'yı sormuş. O zaman B C değerimiz dört kök iki olacak.